Zenginin biri ölümden ve kabirdeki yalnızlıktan çok korkuyormuş. Öldüğüm geceyi kim kabre girerek sabaha kadar benimle geçirirse, servetimin yarısını ona bağışlıyorum diye vasiyet etmiş. Öldüğünde kim birlikte kabre girip sabahlamak ister diye araştırmışlar. Kimse çıkmamış. Nihayet bir hamal, benim sadece bir ipim var, kaybedecek bir şeyim yok. Sabaha kadar durursam zengin olurum diye düşünerek kabul etmiş. Vefat eden zengin ile birlikte defnetmişler. Sorgu melekleri gelmiş. Bakmışlar kabirde bir ölü, bir canlı var. Nasıl olsa bu ölü elimizde, biz şu canlı olandan başlayalım demişler ve hamalı sorgulamaya başlamışlar. O ip kimin? Nereden aldın? Niye aldın? Nasıl aldın? Nerelerde kullandın? Sabaha kadar sorgu sual devam etmiş, adamın hesabı bitmemiş, sabahleyin kabirden çıkmış. Tamam, servetin yarısı senin, demişler. Aman, demiş hamal, istemem, kalsın. Ben sabaha kadar bir ipin hesabını veremedim. O kadar servetin hesabını nasıl veririm? Hayatını ve hayatın içerisinde istifade edilen lütufların hesabını vermek hafife alınacak şey değildir. Bir gün yaşlı bir öğretmen sınıfa bir kavanoz, birkaç büyük taş, çakıl taşları ve kum getirdi. Öğrencilere bakarak, bu kavanoz hayatınızı temsil ediyor, dedi. Öğretmen kavanoza büyük taşları yerleştirdi ve bu taşlar hayatınızdaki en önemli şeylerdir. Aile, sağlık, arkadaşlar, dedi. Kavanoz dolu gibi görünüyordu. Sonra çakıl taşlarını ekleyip kavanozu salladı. Çakıllar, büyük taşların arasındaki boşluklara doldu. Bu çakıl taşları iş, ev, araba gibi diğer önemli şeylerdir, dedi. En sonunda kumu döktü. Ve kum kavanozdaki en küçük boşlukları bile doldurdu. Kum ise hayatınızdaki küçük, önemsiz şeylerdir, dedi. Öğretmen, eğer önce kumla doldurursanız, büyük taşlara yer kalmaz. Önceliklerinizi doğru belirleyin. Önemli şeylere öncelik verin, gerisi zaten yerini bulur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşayan bir adam vardı. Adam, bir gün çölde yolculuk yaparken susuz kaldı. Çaresizlik içinde Allah'a dua etti ve aniden yanına bir deve geldi. Deve, sırtında taşıdığı su ile adamı kurtardı. Adam, bu mucizeyi görünce şaşırdı ve Hz. Muhammed'e giderek yaşadıklarını anlattı. Peygamberimiz ona şöyle dedi: O deve, senin duasının karşılığıdır. Allah, kullarına acıdığında ve samimi dualarını işittiğinde mucizeler yaratır, dedi. Bu olayı anlatan adam, Allah'a olan inancını daha da pekiştirdi ve dualarının gücünü anladı.
O günden sonra her zor durumda Allah'a dua etmeyi ve onun lütfuna güvenmeyi unutmadı. Günlerden bir gün, Eshab-ı Kiram'dan Hanzala Hazretlerinin henüz yeni evlendiği günün gecesiydi. Sevgili Peygamberimiz, eshabını toplayarak İslam'a saldırmak ve yok etmek için bütün savaş hazırlıklarını tamamlayan Mekkeli müşriklere karşı harp yapılması kararını vermişlerdi. Harbe katılacak sahabiler tek tek evinden çağrıldı. Harp haberini duyuran haberci Hanzala'nın evine uğradı. Bu karar ve Resulullah Efendimizin emri ona da ulaştı. Emri duyan Hanzala, boy abdesti alma fırsatını bulmadan Uhud'a gitmek üzere hemen sahabenin arkasından koşmaya başladı ve eshabının arasına katıldı. Harp sona erince Müslümanlar Medine'ye dönmeye başladılar. Harbe iştirak edenlerin yakınları, acaba bizden geriye dönen olacak mı heyecanı içerisinde yollara sıralanmışlardı. Bunların arasında henüz bir günlük evli olup, gece yarısı sevgili Peygamberimizin emrine uyarak harbe giden ve şehitlik şerbeti içen Hazreti Hanzala'nın dul hanımı da vardı. Herkes büyük bir heyecanla harpten dönenlere yakınlarını soruyor, fakat hiç kimse kimseye cevap vermiyordu. Ancak sorulan soruları sevgili Peygamberimiz cevaplıyordu. En son olarak soru sorma sırası şehit olan Hanzala'nın hanımına gelmişti. Resulullah Efendimiz'e yaklaşarak,
Ey Allah'ın Resulü, Hanzala nerede?
Hanzala şehit oldu.
Ya Resulullah, şu anda söyleyeceğim bir aile sırrıdır. Sizler de biliyorsunuz ki, kocamla daha henüz ilk evlendiğimiz geceydi. Kocam Hanzala, sizin mübarek emrinize uyarak boy abdestini alamadan harbe katıldı. Bildiğiniz gibi şehit oldu. Bu sebeple emir veriniz de kocamı bulsunlar ve yıkasınlar.
dedi. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz yarı hüzünlü bir şekilde,
Sen Hanzala için hiç merak etme. Ben Hanzala'yı rahmet suları ile melekler tarafından yıkanırken gördüm.
Bunun üzerine bütün sahabiler Uhud yolunu tuttu ve herkes Hanzala'yı aramaya başladı. Daha sonra sahabiler Hanzala'nın henüz vücudu kurumamış ve ıslak bir şekilde buldular. Sevgili Peygamberimizin müjdesini bizzat gözleriyle gördüler. Bunun için ona Gasilül Melaike yani meleklerin gusül ettirdiği Hanzala denir. Bağdat'ta duası makbul olan bir derviş zuhur ettiği haberi yayılmıştı. Bunu o şehrin valisi bulunan Haccacı Zalim'e de haber verdiler. İnsanlara zulmüyle tanınmış, acımasız bir vali olan Haccac, dervişin halini merak ederek huzuruna çağırttı.
Derviş, askerlerin ve cellatların arasında Haccac'ın karşısına getirildi ve aralarında şöyle bir diyalog geçti.
Senin duanın kabul olunduğunu söylüyorlar. Hadi bana da bir dua et.
Ya Rabbi, Haccac'ın canını al.
Derviş, bu nasıl dua böyle? Ben senden hayır dua istemiştim. Sen beddua ettin.
Bu hem senin için hem de bütün Müslümanlar için hayırlı bir duadır.
Mevlana Hazretleri, talebelerinden biriyle yürürken, yol kenarında birkaç köpeğin sarmaş dolaş uyuduklarını görürler. Yanındaki talebesi, güzel bir kardeşlik örneği, keşke insanlar da bunlardan ibret alsa, der. Mevlana Hazretleri tebessüm ederek karşılık verir. Aralarına bir kemik atıver de, gör kardeşliklerini. Allah sevdikleriniz ile aranızı bozmasın. Amin. Bir Müslüman, Yahudi ortağını İslam'a davet eder ve malının 1/3'ünü, yarısını, hatta 2/3'ünü teklif eder. Fakat Yahudi kabul etmez. Bir gün, birlikte Ebu Said Miheni'nin dergahının yanından geçerken, Yahudi merak edip mescide girer ve bir direğin arkasına saklanır. Ebu Said sohbet esnasında direğe dönerek, "Ey Yahudi, gizlenemezsin" der. Yahudi şaşkınlıkla ayağa kalkar ve yanına gelir. Ebu Said'in davetini kabul eder ve Müslüman olur. Ebu Said ona, "Şimdi ortağının yanına git ve Müslümanlığı öğren. Zamanı gelince Müslüman olmak için mal teklifine gerek kalmaz" der. Bir talebe hocasına, "Kul Allah Teala'nın kendisinden razı olduğunu bilebilir mi?" diye sordu hocası. "Bilemez, bunu nasıl bilsin ki? Allah'ın rızası gayba ait bir şeydir," dedi. Talebe, "Hayır, bilebilir" dedi. Hocası, "Nasıl?" diye sordu. Talebe, "Ben kalbimin Allah'tan razı olduğunu görürsem bilirim ki o da benden razıdır" diye cevap verdi. Bunu işiten hocası, "Ey genç, güzel ve doğru söyledin" dedi. Günlerden bir gün odunculukla hayatını kazanan bir zat vardı. Allah'a karşı kulluk vazifesini yapar, kimsenin ekşisine tatlısına karışmazdı. Bu zahit kişinin bulunduğu köyün yakınında bir köy daha vardı. Onlar da dağda kutsal diye kabul ettikleri bir ağaca taparlar, ondan medet beklerlerdi. Oduncu bir gün, "Şunların Allah diye taptıkları ağacı kesip odun edeyim, pazarda satarak ekmek parası kazanırım. Hem de bir kavmi Allah'a isyandan kurtarmış olurum" diye düşünerek Allah rızası için ağacı kesmeye karar verdi. Dağa doğru giderken karşısına acayip suratlı pis bir adam çıkarak nereye gittiğini sordu. Oduncu
Halkın Allah diye taparak Allah'a isyan ettikleri ağacı kesmeye gidiyorum.
deyince adam oduncuya.
Ben şeytanım. O ağacı kesmene müsaade etmiyorum.
Bunu duyan zahit oduncu şeytana çok kızmıştı.
Öldürmek için hücum ederek yere yatırdı ve üzerine oturup hançerini boğazına dayadı. Tam o sırada şeytan
Ey Zahid, sen beni öldüremezsin. Allah bana kıyamete kadar müsaade etmiştir. Fakat gel o ağacı kesme, seninle anlaşalım. Ben sana her gün bir altın vereyim, sen de ağacı kesmekten vazgeç. Hem el ağaca tapıyormuş, günah işliyormuş, senin neyine gerek? Altınını al işine bak.
dedi. Adam şeytanı bırakmıştı. Şeytan adama akşam yatıp sabahleyin yastığının altına bakmasını söyledi ve anlaşarak ayrıldılar. Adam ağacı kesmekten vazgeçip evine dönmüştü. Akşam yatıp sabahleyin yastığının altına baktığında altını gördü. Memnun olmuştu, ikinci gün oldu. Fakat bu sefer şeytan altını koymamıştı. Adam kızıp baltasını aldığı gibi dağ ağacı kesmeye gitti. Fakat yolda yine şeytanla karşılaştılar. Adam şeytana iyice kızmıştı. Görünce
Seni sahtekar seni, kandırdın değil mi beni?
diyerek üzerine hücum etti. Fakat evvelkinin tam tersine bu sefer şeytan adamı tuttuğu gibi altına aldı. Adam şaşırmıştı. Bu nasıl hal der gibi şeytanın yüzüne bakıyordu. Şeytan,
Hayret ettin değil mi? Niçin bana yenildiğinin sebebini söyleyeyim. Dün sen Allah rızası için ağacı kesmeye gidiyordun. Seni değil ben, dünyadaki bütün şeytanlar bir araya gelsek yine yenemezdik. Lakin şimdi Allah rızası için değil de, sana altını vermediğim için kızdığından gidiyorsun. İşte o yüzden bana mağlup oldun ve sana ağacı kesmene müsaade etmeyeceğim.
günlerden bir gün Hazreti Ömer zamanında İran fethedilince çok mal ve ganimet gelir. Hazreti Ömer bütün ganimetleri askerlere ve fakirlere dağıtır ama kendisi hiçbir şey almaz. Evine gece vakti gelince hanımı
Niçin bizim için de 2 dirhem getirmedin? Bu gece evde hiç yiyecek yoktur.
deyince Hazreti Ömer şöyle buyurur.
Ey hatun! Allahü Teala'nın Ahkaf suresinin 20. ayeti kerimesinde mealen, dünya hayatında güzel nimetleri yiyerek iyi işlerinizin sevabını giderdiniz. Onlar ile faydalandınız, yeryüzünde kibirlenip günah işlediniz. Bugün şiddetli azab ile cezalanacaksınız. Buyurduğu kimselerden olmaktan korktum. Ve yine Allahu Teala'nın dünyaya mağrur olup aldandılar. Sizi dünya hayatı aldatmasın. Buyurduğu kimselerden olmaktan korktum. Ayrıca kıyamet günü Resulullah Efendimiz'den uzak kalmaktan korktum. Çünkü Resulullah Efendimiz zaman zaman şöyle derdi.
Ey Allah'ım, beni fakir olarak yaşat, fakir olarak öldür. Kıyamet günü fakir olduğum halde fakirler zümresiyle haşreyle.
Hanımına bunları söyledikten sonra Evde hiçbir yiyecek olmadığını anlayan Hazreti Ömer, mescide gider ve orada bulunanlara hitaben,
Ey insanlar! Kıyamet korkusu olmasa idi, bu korktuğunuz işlerden başka işler olurdu. Lakin kıyamet korkusu bizi geri çekti. Nefsimize tabi olmadık. Bana 2 dirhem borç verin. Çünkü evimde bu gece yiyecek bir nesne yoktur.
Eshab-ı kiram bunu işitince çok ağlarlar ve içlerinden Abdurrahman bin Avf Hazretleri kalkıp 2 dirhem borç verir. Netice olarak Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi,
Ahirette hesaba çekilmeden önce, dünyadayken hesabınızı görünüz ve tartılmadan önce kendinizi tartınız.
Ebu Said Miheni'nin büyüklüğünü inkar edenlerden biri, Ebu Said'in, alemde hiç kimse helal lokma bulamayıp haram yese, biz haram yemeyiz, sözünü duymuştu. Kendisini imtihan etmek istedi. Helal para ile bir oğlak satın aldı. Haram para ile de birincisine çok benzeyen başka bir oğlak aldı. Bunları kızarttırıp hizmetçisiyle Ebu Said'e gönderdi. Kendisi de önden gidip onların bulunduğu yerde oturdu. Hizmetçi kızarmış oğlakları getirirken karşısına iki sarhoş çıkıp haram para ile alınan oğlağın bulunduğu tepsiyi alıp yediler. Hizmetçi elinde kalan ve helal lokma ile alınmış olan oğlağı Ebu Said'in önüne koydu. Oğlakları gönderen kimse durumu öğrenip anlayınca sarhoşlara çok kızdı. Fakat bu halini açıktan belli etmedi. Sonra Ebu Said dönerek, kendini boşuna üzme, haram olan köpeklere gider, helal olan da helal yiyenlere gelir. Rabiatül Adeviye, niçin evlenmiyorsun diye ısrar edenlere şöyle söyledi. Benim 3 büyük derdim var. Bunların sıkıntısından kolayca kurtulmamı garanti ederseniz, o zaman evlenirim. Birincisi, acaba son nefesimde imanımı kurtarabilecek miyim? İkincisi, kıyamet gününde amel defterimi sağ tarafımdan mı, yoksa sol tarafımdan mı verecekler? Üçüncüsü, herkesin hesabı görüldükten sonra bir grup cehenneme ve bir grup cennete giderken, acaba ben hangi grupta bulunacağım dedi. O kimseler, biz bu suallerin cevabı olarak size bir şey söylemekten aciziz dediler. O halde önümde böyle dehşetli günler varken ve bu günlere hazırlanmak elbette lazım iken, evlenmeyi nasıl düşünebilirim buyurdu. Vakti zamanında bir zalim vardır. Adam dizi dizi haksızlıklar etmiş, nice zavallıları acımasız zulmüyle pençesi altında inim inim inletmiştir. Sayısız derecede yoksul ve düşkünlerin ocaklarını söndürmüş ve ettiği zulümleriyle ülkesinde adını azgın zalime çıkarmıştır. İşte bu zalim, bir gün işi icabı etrafında saygı ve sevgiyle anılan Allah bağlısı bir alime ziyarete gider.
Kapıyı çalıp içeri girdiğinde, dünyadan ele tek çekmiş bulunan alim, kendisini görmesin diye yüzünü örter. Kapıyı açan oğlu zalimin zulmünden korktuğu için, kusura bakmayın babam, çok hasta, ne yaptığını bilmiyor. Herhalde farkında olmadan yüzünü örtmüş olacak. Yoksa sizin teşrif ettiğinizi bilseydi hiç yüzünü örter miydi? Babamın namına sizden özür dilerim, der. Bunları tek tek duyan Allah aşığı alim ortaya atılarak şöyle haykırır. Oğlum, neden yalan söylüyorsun? Ben hasta masta değilim. Allah'a şükürler olsun hiçbir şeyim yok. Fakat böyle zulmüyle destanlar yazan kötü kişileri görmek istemem. O yüzden de gözlerimi örttüm. Lütfen zalim ayaklarınızla evimi kirletmeyiniz. Bunun üzerine zalim adam bir anda kendine gelir. Evi terk ederken iki gözü iki çeşme ağlayarak bütün samimiyetle yaptıklarına tövbe eder. Allah'tan af diler. Allah da hem zalimi hem de alimi yaygın rahmetiyle affına mazhar eder. Alim evine gelen zalimin yüzüne bakmadığından ötürü, zalimi de yığın yığın haksızlıklarından pişmanlık duyduğu için bağışlar. Yüce Allah cümlemizi gerek kendimize, gerek başkalarına karşı en ufak bir haksız harekette bulunmaktan korusun. Amin. Hazreti Ömer bir gece makamındayken, ashabtan biri ziyaretine gelir, selam verir. Selamı alınmamıştır, oturur. Ömer işiyle meşgul. Sahabe bekler, Ömer çalışır. Selam alınmamış, yüzüne bile bakılmamıştır. İş biter. Ömer mumu söndürür. Bir başka mumu yakar. O anda selamını alır. Konuşmaya başlar. Sahabe sorar. Ya Ömer, niçin hemen selamımı almadın ve niçin bir mumu söndürüp diğer mumu yaktın ve ondan sonra benle konuşmaya başladın? Hazreti Ömer şöyle cevap verir. Evvelki mum devletin hazinesinden alınmıştı. O yanarken özel işlerimle meşgul olsaydım, Allah indinde mesul olurdum. Seninle devlet işi konuşmayacağımız için kendi cebimden almış olduğum mumu yaktım. Ondan sonra seninle meşgul olmaya başladım. Bir gün fakir biri, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın yanına gelip, çoluk çocuk sıkıntıdayız, yardım edin der. Hazreti Ali yerden bir avuç kum alıp Fatiha suresini okur ve kumlar altına dönüşür. Altınları fakire verir ve ihtiyacını karşıla der. Fakir, Allah aşkına ne okudunuz da kumlar altın oldu diye sorar. Hazreti Ali, Kur'an-ı Kerim Fatiha suresine gizlenmiştir der. Bunu duyan fakir de denediğinde başarılı olamaz ve geri gelir. Hazreti Ali, ne yapayım der. Dua aynı dua ama okuyan ağız aynı değildir. Dua tamam, lakin okuyanın ihlası ve teveccühü tamam değildir. Günlerden bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmi Seleme'nin evinde bulunduğu bir gece yarısı, uykudan kalkıp, evin karanlık bir köşesinde dua ve ağlamakla, Allah'a yalvarıp yakarmakla meşgul oldu.
Ümmi Seleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yatağında görmeyince, kalkıp onu aramaya koyuldu. Bir de baktı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evin karanlık bir köşesinde durup ellerini göğe kaldırmış, ağlayarak Allah'a şöyle yalvarıp yakarıyor.
Allah'ım, bağışladığın nimetleri benden esirgeme. Beni düşmanların gülüş vesilesi kılma, kıskançları bana musallat etme. Allah'ım, beni kurtardığın kötülük ve çirkinliklere geri çevirme. Allah'ım, beni hiçbir zaman ve hiçbir an kendi başıma bırakma. Kendin beni her şeyden ve her afetten koru.
Ümmi Seleme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu durumunu görünce, ağlayarak kendi yerine döner. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmi Seleme'nin ağlama sesini duyunca, ona doğru gidip ağlamasının sebebini sorar. Ümmi Seleme ise şöyle cevap verir.
Ya Resulullah, senin ağlaman beni ağlattı. Sen neden ağlıyorsun? Siz Allah katında olan onca büyük makam ve yakınlığınıza ve Allah'ın geçmiş ve gelecek bütün kusurlarınızı affetmesine rağmen Allah'tan böyle korkuyor, sizi düşmanların gülüş vesilesi kılmamasını, kurtardığı kötülük ve çirkinliklere geri çevirmemesini, bir an bile kendi başınıza bırakmamasını istiyorsunuz. O halde vay bizim halimize.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona cevabında şöyle buyurur.
Nasıl korkmayayım, nasıl ağlamayayım? Nasıl kendi akıbetimden endişelenmeyeyim? Nasıl kendi makam ve mevkime güveneyim? Oysa ki Allah Teala, Hazreti Yunus'u bir an kendi haline bıraktığında, onun başına gelmemesi gereken şeyler geldi.
Videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.